Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, pamuk gibi puf puf kabaran açma poğaça tarifi hazırladım. Çocuklarınızın beslenmesi için de çok pratik ve güzel tarif oluyor. O zaman lafı hiç uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Poğaçamızın hamuru için ilk önce yoğurma kasesine bir su bardağı ılık su ekliyorum. iki tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya kullanabilirsiniz. Kuru mayamın aktif olması için biraz bu şekilde karıştırıyorum. Sonrasında bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerimin içine bir su bardağı yoğurdumun sulu tarafından ayırmış olduğum yoğurdumu da ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Süt yerine yoğurtla da yaptığınızda gerçekten yumuşacık poğaçalar elde edeceksiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Ben toplamda beş su bardağı un ekledim. Kullandığım bardak ölçüleri iki yüz milimlik su bardakları. Her zaman belirttiğim gibi un marka ve kalitesine göre değişebileceği için sizler her zaman hamurunuzun kıvamına göre un miktarını ayarlamaya çalışın. Yumuşacık poğaçalar yapmak için mutlaka unumuzu yavaş yavaş eklemeye özen gösterelim. Unum biraz toparlandı. Elimi de rahat bırakması için poğaçamın içine eklemiş olduğum bir su bardağı sıvı yağ dibinde biriken geri kalan kısmını da bu şekilde poğaça hamurumun üzerine ekliyorum ve güzelce hamurumun toparlanması için bu şekilde güzelce elimle de yoğuruyorum. Dibinde biriken yağını da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Hamurum gördüğünüz gibi bu kıvamda olması yeterli. Artık üzerine kapatıp mayalanmaya bırakabilirim. Toplamda kırk beş dakika mayalandıracağım. kırk beş dakika mayalandırmış olduğum hamurumun ilk havasının çıkması için elimle bu şekilde çıkartıyorum. Bu arada tezgahımı çok hafif unluyorum ki hamurumun tezgaha yapışmaması için. Hamurumun çok fazla havasını çıkarmadan bu şekilde toparlamam yeterli. Sonrasında hamur kesme aparatımla ben çok fazla büyük olmayacak şekilde on altı bezeye ayırdım. Sizler dilerseniz daha büyük veya daha küçük poğaçalar yapacaksanız beze sayısını artırabilirsiniz. Ufak mandalina büyüklüğünde ben yaptım. Dediğim gibi sizler daha büyük bezelerde yapabilirsiniz. Elimle güzelce şekilleyerek yuvarlıyorum ve sonrasında servis tabağına alacağım.
Bütün bezelerimi aynı işlemi uygulayarak on altı bezemi hazırladım. Büyük servis tabağının altına bu şekilde çok az sıvı yağ ekleyerek fırça yardımıyla sürüyorum. Bezelerimin altının yapışmaması için bezelerimi yağlamış olduğum servis tabağına diziyorum. Servis tabağına dizmiş olduğum bezelerimin üzerine çok az sıvı yağ fırça yardımıyla süreceğim. Toplamda bu işlemleri yapmak için iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. Çok fazla sıvı yağ eklememeye özen gösterelim. Bu işlemi yaparak çok fazla yağlamadan hamurumuzu güzelce açarak açma lezzetinde poğaçalar yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi çok fazla yağlama gereği duymadan fırçayla çok hafif sıvı yağla yağlamam yeterli geliyor. Bu arada ben de sıvı yağla yağlarken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bezelerimin hepsini fırça yardımıyla sıvı yağ sürdükten sonra üzerine bu şekilde buzdolabı poşetiyle hava almayacak şekilde kapatacağım. on beş dakikada bu şekilde dinlendirmiş olacağım. Normalde mayalı poğaçaya yoğurt eklediğimde bir saat mayalandırıyorum. kırk beş dakika mayalandırmıştım. on beş dakikada bu şekilde mayalandıracağım için kırk beş dakika o sebeple mayalandırdım arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım size. on beş dakika çok güzel kabaran bezelerimden hemen bir tanesini alıyorum ve alt tarafını üst tarafa gelecek şekilde tezgahımın üzerine koyuyorum. Elimle ufak dokunuşlar yaparak hemen kolayca açıyorum. Birkaç dokunuşla kolayca açmış olduğum hamurumun üzerine rendelemiş olduğum kaşarımı ekliyorum. Kenar kısımlarını da bu şekilde içeriye katladıktan sonra hamurumu rulo yaparak elimle şekilledikten sonra yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum. Tekrardan yine bezemi alarak kolaylıkla gördüğünüz gibi çok kolay açılan bir hamur oldu. Sıvı yağla beklettiğimiz için de bu işlemi daha çabuk ve kolay yapıyoruz. Sizler dediğim gibi dilerseniz bezelerinizi büyük tutarak daha büyük poğaçalar yapabilirsiniz. Ben kaşar peynir kullandım. Sizler dilerseniz beyaz peynir, patatesli, kıymalı istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Hatta çocukların çok sevdiği kahvaltılık çikolata da kullanarak bu poğaça tarifini daha güzel hale getirebilirsiniz. Poğaçalarımın hepsini şekilleyip yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştirdikten sonra üzerine temiz bez örterek yaklaşık yirmi dakika kadar tepsi mayası yapacağım.
yirmi dakika tepsi mayası yapmış olduğum poğaçalarımın üzeri için iki adet yumurta sarısı kullanacağım. Benim yumurtalarım biraz ufak olduğu için iki tane yumurta sarısı kullandım. Sizlerin yumurtanız büyükse bir adet yumurta sarısı da kullanmanız yeterli olacak. Fırçayı çok fazla bastırıp mayalanan poğaçalarımın havası sönmemesi için ufak dokunuşlar yapıyorum. Bu sayede tepsi mayası yapmış olduğum poğaçalarımın da havasını söndürmemiş oluyorum. Poğaçalarımı yumurta sarısını sürdükten sonra öncesinde ısıtmış olduğum beş dakika yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda poğaçalarımı pişirmeye gönderiyorum. Sizler dilerseniz üzerine çörek otu, susam da gezdirebilirsiniz. Ben tercih etmedim. Orta tarafta gördüğünüz gibi yüz seksen derecede poğaçalarımı çok güzel pişirdim. Toplamda benim fırınımda kırk dakika kadar pişti. Tabii ki sizlerin fırınınıza göre bu süre değişebilir. İlk sıcaklığı çıkana kadar üzerine temiz bezle biraz örterseniz daha yumuşacık ve pamuk gibi olmuş olacaktır poğaçalarınız. Şu anda da gördüğünüz gibi gerçekten yumuşacık puf puf poğaçalar oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenlerin de çok beğeneceği bir tarif. Çocuklarınızın beslenmesi için bu şekilde hazırlayıp pişirip soğuduktan sonra derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Hiç süt kullanmadan bir su bardağı yoğurtla gerçekten gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz, sonucu çok beğeneceğiniz bir poğaça tarifi oldu. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.